Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf matematik dersi ikinci dönem örnek ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Çocuklar bu yazılı sitelerden en fazla indirilen yazılılar arasında karşına çıkabilir. Hem de tıpatıp aynısı karşına çıkabilir. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi sabit terimi iki olan üç terimli bir cebirsel ifadedir diyor bize. Şimdi çocuklar öncelikle burada üç terimli dediği için e, mesela B seçeneğini elemem gerekiyor. Orada iki tane terimin olduğunu görüyorum. Artı sabit terimi iki olacak. Ben buradaki iki önünde herhangi bir işaret yoksa artı iki gibi düşünebilirim. Bak mesela A seçeneğinde eksi iki var, eledim. Burada artı üç var, eledim. Doğru cevabım hem üç tane terim var hem de sabit terim artı iki. D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz okul basketbol takımının iki maçtaki atışları aşağıdaki ikili sıklık tablosuna göre verilen bilgilerden hangisini söyleyebiliriz diyor bize, bakalım. Okul basketbol takımı ikinci maçta evet iki sayılık iki sayılık burada on beş atış yapmamıştır, on yedi atış yapmıştır, eledim. Okul basketbol takımı ikinci maçta üç sayılık dokuz atış yapmamıştır, altı atış yapmıştır. Bunu da eledim. Birinci maç sonunda toplam atış sayısı otuz birdir. Birinci maç sonunda toplam atış sayısı otuz bir değil yirmi dokuzdur. Eledim. D seçeneğine bakıyorum. Okul takımının iki maçta yaptığı serbest atış sayılarının farkı üçtür. Çocuklar iki maçta, ikinci maçta sekiz, birinci maçta beş. Bizden bunların farkını istiyor. sekizden de beşi çıkartırsan farkın üç olduğunu bulabilirsin. Cevap D seçeneği. üç numaralı sorumuz Tuna matematik dersinin birinci sınavından seksen beş, ikinci sınav, sınavından seksen sekiz ve üçüncü sınavından altmış almıştır. Tuna'nın not ortalamasının yetmiş sekiz olması için matematik dersinin dördüncü sınavından kaç almalıdır diyor. Şimdi çocuklar dört tane sınavın ortalamasının yetmiş sekiz düşmesini istiyor. Öncelikle bak burada sana ortalama verilmişse sayıların toplamını ya da bu dört tane sınavın toplamını bulman gerekiyor. sekiz kere dörtten otuz iki, elde var üç, yedi kere dört yirmi sekiz, üç de elde otuz bir eder. Yani bu dört sınavın toplamı üç yüz on iki puan olacak. Şimdi birinciden seksen beş almışsın, ikinciden seksen sekiz almışsın, üçüncüden altmış almışsın. Bunların toplamı sekiz, beş daha on üçün üçü elde var bir, dokuz, sekiz daha on yedi, altı da burada iki yüz otuz üç eder. Değil mi? üç yüz on iki puan alması gerekirken üç tane sınavdan iki yüz otuz üç puan alıyorsa çıkartarak dördüncü sınavdan alınacak notu bulabilirim. on ikiden üç çıkarsa dokuz kalır. ondan üç çıkarsa yedi kalır. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. yetmiş dokuz alması gerekiyor. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıdaki şekilde A D doğrusunun B D doğrusuna R C ışının oluşturduğu açılar belirtilmiştir. A R E çocuklar pembeyle gösterilen açı ve C R D de burada yine karşı tarafındaki açımız, bunların farkını istiyor bizden. Şimdi çocuklar burada baktığın zaman tamamı yüz seksen derece, sağ altmışsa bir kere buraya bir yüz yirmi derece yazmam gerekiyor.
Yine baktığım zaman şuradaki doğruya dikkat etmeni istiyorum sevgili öğrencim. Biraz daha kalınlaştıralım orayı. Şimdi oradaki doğru üzerinde üç tane açımız var. E burada da yüz seksen derecelik bir açımız var. Orada altmış var, elli var. Bir de ortadaki C R D açısı var. Bu ikisinin toplamı yüz on eder. yüz seksenden de yüz onu çıkartırsam oradaki açıyı yetmiş bulabilirim. Buraya da hemen yetmişi yazdım. yüz yirmi derecelik bir açımız var. yetmiş derecelik bir açımız var. İkisinin farkını istiyor bizden. O da elli derece olur. Doğru cevabım B seçeneği. beş numaralı sorumuzda bu arada sorularımız toplamda yirmi beş tane dörder puan değerinde. Çocuklar yüz yirmi üç derecelik bir açıyı vermiş. Burada tamamı yüz seksen ise üçgeni nasıl bulabilirim? yüz seksenden hemen yüz yirmi üç derece çıkartıyorum. ondan çıkarsa yedi kalır. yediden iki çıkarsa beş kalır. Burayı elli yedi derece olarak buldum. Çocuklar ikisinin toplamı doksan derece bir tümler açı. doksandan da elli sekizi çıkartarak kareyi bulabilirim. ondan sekiz çıktı iki kaldı. sekizden beş çıktı üç kaldı. Buraya da otuz iki derece yazdım. Benden soru sonunda üçgen ve karenin toplamını istiyor. Birini elli yedi olarak buldum. Birini otuz iki derece olarak buldum. Bunların toplamı yedi, iki daha dokuz, beş, üç daha sekiz, seksen dokuz derece. Cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz Asya Salı günü yirmi beş tane matematik, on tane Türkçe, otuz tane sosyal bilgiler, otuz beş tane fen bilimleri test sorusu çözmüştür. Buna göre Asya'nın Salı günü çözdüğü matematik soru sayısının tüm soru sayısına oranı kaçtır? Bir oran sorusu, hemen kesir çizgisini çektik. Salı günü çözdüğü matematik soru sayısı kaç tane? yirmi beş tane. İlk söylenen ifadeyi paya yazdım yirmi beşi. Tüm soru sayısı. Şimdi tüm soru sayısı derken yirmi beş tane matematiğimiz var, on tane Türkçemiz var, otuz tane sosyalimiz var, otuz beş tane de fen bilimleri var. Bunların toplamı onun sıfır elde var bir, üç, altı, pardon üç, dört, yedi, üç de burada on, yüz. Tüm sorularda yüz tane olarak yazdık. yüzde yirmi beş bunun oranı. Oranlarda en sade biçimiyle yazman gerekiyor. yirmi beşi yirmi beşe böldüm bir kere var. yüzü yirmi beşe böldüm dört kere var. bir bölü dört cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz şekildeki A C ve B D doğruları O noktasında kesişmektedir. yüz kırk derece elli derecelik açıyı vermiş. Bizden E O A'yı istiyor. Şuradaki açımızı bizden istiyor. Çocuklar oradaki ters açılara dikkat edelim. Şu iki tane doğruyu uzattığın zaman bakın şuradaki açı yüz kırk derece, dikkat et. Bunun tamamı da yine bunun ters açısıdır. Aşağı doğru bunun da yüz kırk derece olması gerekiyor. Yalnız tamamının yüz kırk derece olması gerekiyor. Sol tarafı elli ise ben yüz kırktan elliyi çıkartarak bizden istenilen şuradaki açıyı hesaplayabiliriz. Tabi çıkartırsam doksan derece kalır. Cevabım D seçeneği.
Bir diğer sorumuz yukarıdaki şekilde verilen A B C D paralel kenarında diklik verilmiş. D E sekiz santimetre, A B on iki santimetre. Bu paralel kenarın alanını bizden istiyor çocuklar. Taban çarpı ve bu tabana ait yükseklikle sonuca ulaşabilirim. on iki çarpı sekizden doksan altı santimetre karedir. Doğru cevabım D seçeneği. dokuz numaralı sorumuz yukarıdaki A B C üçgeninde verilenler var. Bu üçgenin alanını bizden istiyor. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden sonuca ulaşabilirim. on beş çarpı on iki bölü ikiden. İstersen çarpmaya başlamadan önce sadeleştirebilirsin. Değişen bir şey olmuyor. ikiyi ikiye böldüm bir kere var. on ikiyi ikiye böldüm altı kere var. on beş çarpı altıdan da doksan santimetre kareyi bulabilirim. Ya da on beş ile on ikiyi çarpı yüz sekseni bul. Daha sonra ikiye böl. Bu arada çocuklar ilginç bir şekilde öğrencilerimiz üçgenin alanı bulurken ikiye bölmeyi unutuyorlar. Buna da lütfen dikkat edelim. on numaralı sorumuz bir aile tatile çıkacaktır. Tatile gitmek için seçecekleri uçak seyahat firmaları için bir anket yapmak istiyorlar. Buna göre aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygun değildir? Yani A B C firması var. Bunların konforuyla ilgili, ne bileyim rötar yapıp yapılmadığıyla ilgili sorular sorabilirsin. Ama bir soru vardır, ilgisizdir yani. O senin işine yaramaz. Bu firmalar yıl içinde kaç tane rötar yapmıştır? Çok yapmışsa onu tercih etmezsin mesela. A seçeneğini eledim. Bu firmaların bilet fiyatları ne kadardır? Aynen bunu da yine sorabilirsin sevgili öğrencim. Bu firmaların yıl içinde yaptıkları sefer sayısı kaçtır diyor. Yani yıl içinde yaptıkları sefer sayısı atıyorum on bin tane, yirmi bin tane. Bu yine demek ki güvenilir olduğunu gösterebilir. Bu da olur ama bu firmaları kullanan yolcuların yaş ortalaması kaçtır? Yani yaş ortalaması elli olsun ya da altmış olsun. Bu senin yolculuğunu etkiler mi? Etkilemez. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu soru uygun değildir. Bir diğer sorumuz önemli bir soru. Bir fabrikadaki süt deposunun sekizde beşi süt ile doludur. Depodaki sütün yarısı kullanıldığında geriye iki yüz litre süt kalıyor. Buna göre süt deposunun tamamı kaç litre süt alır diyor bize. Şimdi çocuklar sekizde beşi süt ile doludur. Bu depodaki sütün yarısı. Ben hemen bunu ikiye bölmem gerekiyor. Birinciyi aynen yazıyorum beş bölü sekiz. İkinciyi ikiyi burada ters çevirirsem bir bölü iki. beş kere bir beş eder, sekiz kere iki on altı eder. Yani bu depoda beş bölü sekizlik bir süt var. Bunun yarısı beş bölü on altı. Diyor ki beş bölü on altıyı diyor kullanırsam, yarısı kullanırsam. Öncelikle bir bakalım ne kadar geriye kalır. Bunu hemen iki ile çarpıyorum. iki kere beş on olur. iki kere sekiz on altı eder. ondan beşi çıkarttım beş. on altıyı da aynen yazdım. Geriye bu, bunun beş bölü on altısı kalır. İşte bu iki yüz litreye denk geliyormuş sevgili öğrencim. on altıda beşi iki yüz olan sayının tamamı kaçtır? Bu durumda iki yüzü beşe böldüm. kırk kere var. kırk ile de on altıyı çarparım. on altı çarpı dört altmış dört, sıfırını da eklersem altı yüz kırk litre süt aldığını bulabilirim, hesaplayabilirim.
Bir diğer sorumuz ondalık sayılarda toplamayla ilgili bu işlemin sonucu kaçtır? Virgülden hiza çekerek sevgili öğrenciler burada şey yapalım, alt alta yazmaya çalışalım. iki virgül on dördü de yazdık. sıfır tam onda sekizimizi de yazdık. Burada boş kalan basamaklar yerine sıfırı da yazabilirsin. Toplamada gerek olmasa da çıkarmada çok büyük önemi vardır. biri aşağı indirdim. dört sıfır daha dört eder. sekiz, on, on birin biri elde var bir. Ekledim. üç oldu. üçü de aşağı indirdim. otuz üç tam binde yüz kırk bir. Doğru cevap B seçeneğidir. on üç numaralı sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. sıfır tam onda üç, sıfır tam onda dört, sıfırları görmeden çarpma işlemini yap. dört kere üç on iki. Dikkat et, virgülden sonra bir basamak var. Burada da virgülden sonra bir basamak var. Yani toplamda iki basamak var. Sen de virgülü öyle bir yere ekleyeceksin ki virgülden sonra iki basamak olacak. Tabi başına da tam sayısını getirmeyi unutmayalım. sıfır tam yüzde on iki cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıdaki A B C üçgeninde verilen kenarların uzunlukları var. Alanını bizden istiyor çocuklar. Taban çarpı bu tabana ait yükseklik ve bölü ikiden sonuca ulaşabilirim. Tabanım on iki, buna ait yükseklik on. İkisini çarpıyorsun yüz yirmi. İşlemin çoğu kolay, yeter ki formülü bil. yüz yirmiyi de ikiye böler ve altmış santimetre kareyi bulabilirim. Doğru cevabım C seçeneği. Lütfen ikiye bölmeyi unutma. Yine belirleyici bir soru, dikkat edilmesi gerekiyor sevgili öğrencilerim. Yukarıda verilen üçgende kenarları burada vermiş. Bizden oradaki mavi olan yeri istiyor. Şimdi sevgili öğrencim bakın burada büyük olan bir üçgenimiz var. Gördünüz bunu. Bir de burada küçük olan bir üçgenimiz var. Şimdi şöyle düşün. Buradaki parça bir yamuk. Aslında yamuğun alanı da direkt formülü var ama onu yedinci sınıfta görüyorsun. Ne yapmamız gerekiyor bizim burada? Yani ben bunu öğrenmediysem demek ki bir şekilden diğer şekli çıkartarak o maviye ulaşacağım. Yani bütün olan üçgen mesela tabanı ne olur bunun? on iki. Tabanı on iki, yüksekliği de burada dokuz olur. on iki çarpı dokuz bölü ikiden sonuca ulaşabilirim. on iki kere dokuz yüz sekiz eder. yüz sekizi de ikiye bölersem elli dört santimetre kare bütün olan A B C üçgeninin alanı buldum. Şimdi beyaz olan üçgen alanına bakalım. Orada da tabanımız sekiz, yüksekliğimiz altı. sekiz çarpı altı bölü ikiden sekiz kere altı kırk sekiz, ikiye bölersem o da yirmi dört santimetre kare olur. Bak, bütün olan üçgenin alanından şuradaki beyaz bölge çıkarttığında geriye mavi bölge kalmıyor mu? Aynen öyle. O zaman bütün üçgen elli dört, oradaki beyaz olan üçgen o da yirmi dört. İkisinin farkını alınca ya da çıkartınca mavi olan yerin alanını bulabilirsin. otuz santimetre kare doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz alan ölçüleriyle ilgili. Aşağıda alan ölçüleriyle ilgili olarak verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar baktığımız zaman metrekare bir altında desimetre kare, bir altında santimetre kare, bir altında milimetre kare. Yukarıdan aşağı indiğin her basamak için sayıyı yüzle çarparsın. Unutma. Aşağıdan yukarıya doğru çıktığın her basamak için sayıyı yüze bölmen gerekiyor. Şimdi üç santimetre kare bir altında ne var? Milimetre kare var. üçü o zaman yüzle çarpacağım. Yani çift sıfır getireceğim. üç yüz milimetre kare kesinlikle doğrudur.
Şimdi metrekareyi iki basamak altında bulunan santimetre kareye çevireceğim. bir metrekareyi çeviriyorum. iki basamak alttaysa iki defa yüzde çarpacağım. İki defa yüzde çarpmak iki yüzde çarpmak demek değildir ha. Ona da lütfen dikkat et. Yüzde çarptın, çift sıfır geldi. Bir daha yüzde çarptın, yine çift sıfır geldi. on bin oldu. Bunu da eledim burada. Buraya bakıyorum hemen. Şimdi burada santimetre kare olarak bizden istiyor sevgili öğrencilerim. Hemen bakalım. Şimdi sıfır tam yüzde altı metre kare. Ne yapıyorsun bunu? Santimetre kare. Yani iki basamak altında olan santimetre kareye çevireceğim. İki defa burada e, yüzle çarpman gerekiyor. Şimdi sıfır tam yüzde altıyı yüzle çarpınca virgül iki basamak sağ tarafa gelir, altı olur. Bir defa çarptım. İkinci defa çarptığımda çift sıfırını getirdim, altı yüz santimetre kare oldu. Bence diğerine bakmaya gerek bile yok zaten. O tek başına altı yüz santimetre kare. İşlem sonucunda daha üstüne de bunu ekleyeceğim. altmış altı olma ihtimali var mı? altı yüzü bulmuşum zaten. altmış altıdan çok büyük bir sayıdır. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz yandaki şekilde verilen yapının hac, hacmi kaç birim küptür diyor. Çocuklar bunu bir apartman katı olarak düşünün. Hepsinde de ikişer katlı işte apartmanlar, bloklar var. iki, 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 iki. iki, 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 iki. Kaç tane iki var? dört, yedi, sekiz, on tane var. on tane ikiden yirmi birim küpü bulabilirsin. Bir diğer sorumuz kenar uzunlukları on santim ve yirmi olan yukarıdaki dikdörtgenin alanı dikkat et kaç metre karedir diyor bize. Şimdi sevgili öğrencim sen burada yirmi santim yani uzun kenarla kısa kenarı çarpıyorsun. Ölçü birimlerinde işlemden ziyade ölçüdeki dönüşümlere dikkat etmek gerekiyor. yirmi ile onu çarptın, basit bir çarpma, iki yüzü buldun. Santimle santimetrenin çarpımında santimetre kare eder değil mi? Şimdi bunu metre kareye çevireceğim. Bakalım hemen tablomuza. Metre kare bir altında desimetre kare, bir altında santimetre kare var. Santimetre kareyi şimdi üste doğru bir basamak çıktım. Yani yüze böldüm. Çift sıfırı gitti, iki oldu. E bir basamak daha çıktım. Metre kareye çevireceğim. Bu sefer ne yapıyorum biliyor musun? Şu şekilde yapalım. Bak bu birinci rakam, bu ikinci rakam, yine yüze böldüm. Virgülü sol tarafa doğru kaydırmam gerekiyor. Yüzde iki olur. Doğru cevap D seçeneği. Şöyle düşünebilirsin. ikiyi yüze böleceksin. ikiyi işte sana yüze böldüm. Oku bakalım bunu. Yüzde iki. Bak burada da zaten okunuşundan yararlanarak da yüzde iki olduğunu bulabilirsin, hesaplayabilirsin. Bir diğer sorumuz şekilde A, O ve B doğrusal olduğuna göre E, O, B'yi bizden istiyor sevgili öğrenciler. Ben buradaki şekli biraz daha büyütmek istiyorum. Çocuklar oradaki üç noktayı gördün mü? üç tane nokta şu açı, şuradaki açı ve şuradaki açının eşit olduğunu anlamına geliyor. Ya da üstüne şöyle üç tane çizgi de ekleyebilirdi. Şimdi burada tamamı yüz seksen derece. Sağ tarafı doksan derece ise o zaman buraya da doksan derece kalmıyor mu? E doksanı da üçe böldün. İşlem yapmıyorum. Kolay olduğunu düşünüyorum. otuz derece burası, otuz derece burası, otuz derece burası.
Çocuklar bizden istenilen E O B açısı. E'den O'ya, bunu biraz kalınlaştıralım. Kırmızıyla gösterelim. E'den O'ya, O'dan da B'ye. Senden buradaki açının tamamını istiyor. Şimdi sağ tarafındaki doksan dereceyi de unutma. Orada bir doksanımız var. İki tane de otuzumuz var sevgili öğrenciler. Bunların toplamı yüz elli derece eder. Cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz. Bir diğer sorumuz Ahmet'in x tane koyunu vardır. Osman'ın koyunlarının sayısı Ahmet'in koyunlarının sayısının on fazlasının iki katıdır. Çocuklar x'in on fazlası ne olur? X artı on olmaz mı? Direkt buna lütfen çarpı iki deme, yoksa işlem önceliğini çarpmaya vermiş olursun. Sen önce burada x ile onu toplaman gerekiyor. Dolayısıyla işlem önceliği için bir parantez ekledim. Çarpı iki demene de hani bunu yapabilirsin ama bir parantezin çarpılacak sayısının başta olması gerekiyor diye düşünüyorum. iki çarpı x artı on. Bu arada sayı ve parantez arasında herhangi bir işaret yoksa onu sen burada çarpma olarak algılayabilirsin. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yandaki şekilde verilen yapının hacmi kaç birim küptür diyor bize. Şunu ben soruyu biraz daha büyütmek istiyorum. Çocuklar bunu dediğim gibi apartman e, katlı dairesi olarak düşün. dört katlı bir apartman, dört katlı, dörder katlı apartmanlarımız var. Burada yanında da müstakil evler, birer katlı yerlerimiz var. Şimdi dörtlere bir öncelikle bakalım. dört veya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere dörtten yirmi sekiz birim küpü bulduk değil mi? Üstüne birer birer ekle. yirmi sekiz orada. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç birim küp. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yandaki şekilde verilen açı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu açının köşesi B noktasıdır. Doğru. B A, B C ışınları açının kollarıdır. Doğru. Bu arada ışınları söylerken tersini söyleyemezsin ha. A B, C B diyemezsin. Ona da lütfen dikkat et. Ben bu açıyı A B C, C B A ya da tek başına B açısı olarak isimlendirebilirim kesinlikle. Doğru. L noktasına baktığın zaman bu açının içinde değil dışındadır. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıdaki kare prizmada taban ayrıt uzunlukları dört santim ve yüksekliği on iki santimetre olarak verilmiştir. Bu kare prizmanın hacmi kaç santimetre küptür diyor bize. Enini boyunu yüksekliğini çarparak hacmini bulabilirsin. Çocuklar eni dört, boyu dört, yüksekliği de on iki. Çarpalım hemen. dört kere dörtten on altı. on altı ile de on ikiyi çarpıyorsun. yüz altmışa otuz iki eklersem yüz doksan iki santimetre küpü bulabilirim. Doğru cevabım B seçeneğidir. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Mektup şeklindeki dikdörtgenin kısa kenarı sekiz, uzun kenarı on iki santimetredir. Mektubun kapağı açıldığında yanındaki şekil oluşmaktadır. Buna göre mektubun açık halinin alanı kaç santimetre karedir diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi sevgili öğrenciler, öncelikle burada bir Burada bir dikdörtgen olduğunu gördüm değil mi? Bu dikdörtgenin işte uzun kenarı on iki, kısa kenarı sekiz. O zaman ben burada on iki ile sekizi çarparak öncelikle dikdörtgenin alanını doksan altı santimetre kare olarak buldum. Hemen işaretleme. Üstte de bir üçgen var. Ona da bakalım. Şimdi burası on iki santimetre ise üçgen için söylüyorum. Karşıdaki A B uzun kenarı da on iki santimetre olmaz mı? Geldik buradaki yüksekliği belirlemeye sevgili öğrenciler. Şimdi sen bunu kapatmışsın, buranın orta noktası olduğunu unutma köşegenlerden. Yani şöyle bir çizgi çektiğinde oradaki nokta tam yukarıya doğru alıyorsun ya, sekizi ortadan ikiye bölüyor. O zaman şuradaki uzunluk dört santim, şuradaki uzunluk dört santim olur. Yani bana bu lazım, oradaki yüksekliği bilmeden zaten üçgeni yapamam. Ta, üçgenin tabanı on iki, yüksekliği dört, taban çarpı yükseklik bölü ikiden üçgenin alanı da on iki kere dört kırk sekiz, yarısı yirmi dört santimetre kare olur. Şimdi alt tarafta dikdörtgen doksan altı, yukarıdaki üçgen yirmi dört, bu ikisinin toplamı oradaki şeklin bütününün bana alanını verir. altı dört daha onun sıfırı, elde var bir, ekledim on, iki de burada on iki, yüz yirmi derece. Doğru cevabım C seçeneği. Güzel bir soru, kalıp bir soru. Bu soru karşınıza lise sona kadar çıkar sevgili öğrenciler. Çözümünü iyi dinleyelim. A B C D dikdörtgeni şeklindeki banyonun zemini kenar uzunlukları otuz ve yirmi santimetre olan fayanslarla kaplanacaktır. Bu iş için kaç adet fayans gereklidir, gereklidir diyor bize. Şimdi çocuklar, bütün tabanın alanını ufak ufak fayanslarla kaplayacaksın. O zaman bütün tabanın alanını fayansların alanına bölersen kaç tane fayans gerektiğini bulabilirsin. Yalnız oradaki metre ve santimetrelere dikkat edelim. Yani birkaç yöntemi var. Mesela sekiz metreye sekiz yüz santimetre diyebilirsin. Burada büyük olanı küçüğe çevireceğiz. Ya da kısa kenarına burada altı yüz santimetre diyebilirsin. Tamam mı? Şimdi oradaki dikdörtgenin alanı nasıl bulurum? sekiz yüz ile altı yüzü çarpmam gerekiyor. Çocuklar sekiz kere altı kırk sekiz, yanına dört sıfır getirdim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü noktaya da koydum. dört yüz seksen bin santimetre kareymiş buradaki banyonun zemini. Ben bunu böleceğim buradaki fayansın alanına. E nedir o da? Alanı yine uzun kenarı otuz santim, kısa kenarı yirmi santim, otuz çarpı yirmiden altı yüz santimetre olur. Ben oradaki dört yüz seksen bini altı yüze bölersem sonuca ulaşabilirim. Bakalım. Çift sıfır buradan sildim. Çift sıfır buradan sildim. altıyı altıya böldüm bir kere var. kırk sekizi altıya böldüm sekiz kere var. sekizin yanındaki çift sıfırla birlikte sekiz yüz adet olur. Doğru cevabım A seçeneğidir. Şöyle de yapabilirsin. Aynı sonuca çıkıyorsun. Değişen hiçbir şey yok. Hocam bunun işte uzun kenarı sekiz metre, kısa kenarı altı metre, sekiz kere altıdan kırk sekiz metre kareyi buldum. Bu sefer oradaki kırk sekiz metre kareyi santimetre kareye çevireceğim. Çift sıfır attın desimetre kare, çift sıfır attın santimetre kare olur. Yine bu şekilde de dört yüz seksen bini buluyorsun.
Peki yazılımız sona erdi. Güzel bir yazılıydı. Çocuklar bu yazılı çıkar ha, söyleyeyim size. Yani bu yazılı çıkar. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu yazılıdaki soruları tek başına yardım almadan yapabiliyorsan zaten karşına çıkabilecek diğer soruları da yapabilirsin diye düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum.